Aman aman oğlum, bir yardım edelim mi?
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Belin ağrıyacak ha.
Yok yok, biraz fazla aldım galiba da.
<laughs> Adamın gelişi gördün mü? Aman ha öyle çok zorlama beli bak. Benim gibi fıtığını attı mı toparlayamıyorsun.
Yok yok.
Kardeşim emin misin bak yardım edeyim istiyorsan. Oğlum git ucundan tut, adamın beli ikiye bölündü lan. İyi misin kardeş?
Buyurun. İyiyim ya, biraz ağır geldi de.
Evet evet fark ettim. Aman bak korseler morseler oluyor, onlardan tak.
Şunu şöyle bir koyayım ya.
Bu kadar kendine yüklenme oğlum. Ölümlü dünya. Para mara bu kadar önemli şey değil ya.
Vallahi sabahtan beri çalışıyorum bir araba almak için.
Allah kolaylık versin hepimize.
Eyvallah.
Kardeşim seni bir çekeyim mi ben sırtımdan?
Peki.
Yok yok, elinizde bıçak var, kaza çıkmasın.
Bence fıtığı bir ittirin ya, içeri doğru çıkmış çünkü fıtığı gözüküyor buradan.
Bak o omurilikler üst üste biniyor biniyor. Anladın mı? Sonra bak hiç duramazsın ha. Kalçaya vurdu mu geri dönüşü yok onun.
Ne yapabiliriz peki?
Bak şimdi bekle. Dur şu bıçağı düzgün bir yere koyayım.
Aman.
Şimdi dön arkanı. Aç kollarını yana doğru. Heh. Şimdi bak ben seni kavrayacağım. Öne doğru eğilip tam üstümdeyken 3-4 defa seni şöyle sektireceğim, tamam mı? Omuriliklerin böyle araları açılacak.
Bir sakatlık çıkmasın yani.
Çıkmaz çıkmaz. Bu bizim dedelerimiz de böyle yapardı.
Emin misiniz?
Hazır mısın?
İyi, hadi bakalım. Hazırım.
Hadi bakayım. Hop alıyorum.
Allah.
Şimdi dur sektireceğim 3 defa. Hop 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 hop. Açıldı mı açıldı mı?
Yani iyi gibi.
Aa, o katır kutur etti bak, katır kutur etti.
Of of of.
Gördün mü?
Güzel değil mi gerçekten?
Aa, ya
Aa, adam koşuyor ya.
koşuyor koşuyor canavar. Lan oğlum. Tamam tamam o kadar da koşma. <laughs> Lan kitleneceksin.
Vallahi ellerinize sağlık ya.
Açıldı değil mi?
Vallahi bir iyi geldi.
Bak bu eğer artarsa şurada bak zincirleri görüyor musun?
Gözlerim yaşardı.
Ayaktan seni oraya bağlayayım. 5 dakika boyun aşağı orada sarktın mı tertemiz oluyorsun.
He,
Ama şimdi o seviye değil. Sen şu an iyisin bak.
he iyi.
Yani o kolyeyi biraz bak kaldırırken eğilme, tamam mı? Dizden kaldır.
Bir deneyeyim bakayım.
Onu dene.
Teşekkür ettim. Kolay gelsin size.
Kardeşim dikkat et.
İyi günler, sana kolay gelsin.
Palamut derisi bağla bir gece, iyi gelir.